Bay Pars. Bay Pars. Selamünaleyküm arkadaşlar. Pars. Pars bugün yolcu Pars Bey. Pars Bey gidiyor arkadaşlar. Zaten daha önce söylemiştim. Hani götürüp Pani'nin yanına götüreceğim. Onu oraya bırakacağım. Pani'yi getireceğim. Hani Pars ya hakikaten Pars buradan bir uzaklaşsa kendine gelecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü hani bir türlü istediğimiz Pars olmuyor. Sürekli bir şey oluyor. Sürekli bir sıkıntı oluyor. Pani de buraya geliyor. Pani biliyorsunuz zindanla eşleştirme hayalimiz var. Bakalım. Pars'ı götüreceğim oraya, biliyorsunuz zaten Pani orada ne kadar güzel bakıldığını. Yani Pars'a çok çok daha iyi bakılacak orada. Duman'ın kızı da orada. Yani şu an Pars için en uygun yer orası. Böyle bir stresten falan bir uzak dursun, bir böyle kendine gelsin. Yani Pars için en iyisi bu arkadaşlar. Şimdi yine takipçilerimiz hani çıkıp demesinler ya niye Pars'ı veriyorsun, niye böyle yapıyorsun, niye şöyle yapıyorsun demesinler arkadaşlar. Hani bunu günlerce açıklıyorum. Pars yani buradan bir uzaklaşması gerekiyor kendine gelmesi için. Hani buradan hakikaten mutlaka uzaklaşması gerekiyor. Böyle bir kendine gelsin, böyle birkaç ay buradan uzak dursun. O arkadaş da zaten biliyorsunuz. Hani Pani'den biliyorsunuz, Duman'ın kızından biliyorsunuz. Hani köpeklere çok iyi bakıyor bana. Sen ayağında ne var? Hani hiçbir şey yok ki. Niye öyle ısrarla orayı iş yapmaya çalışıyorsun? Yani Pars zaten arada bir gidip bakacağım Pars'a. Yani inanılmaz bir değişim olacak. Ben öyle hissediyorum. İnşallah da yanılmam. Pars bir gitsin bakalım. Bir buradan birkaç ay uzaklaşsın, bir kendine gelsin, toparlansın. Ondan sonrasına bakarız. Yani Pani burada bizimle birkaç ay kalacak. Çünkü zindan daha yeni yavrular 3 aylık, daha onun kızana gelmesine bayağı var yani. Yani yaklaşık bir 3-4 ay Pani bizimle kalacak. Pars da orada kalsın. Hani zaman neyi gösterir bilemeyiz.
Bakalım. İnşallah bizim için iyi olur. Pars için çok iyi olur. Pani'yi buraya getireceğiz. Zaten Pani ayrı manyak biliyorsunuz. Hani normal eski Pani değil. Ondan sonra ona daha çok önlem almam gerekiyor. Hani köpeklerle karşılaştırma yaptığım zaman daha dikkat etmem gerekiyor Pani'ye. Bakalım arkadaşlar. Yani dediğim gibi önümüzde böyle çok heyecan verici günler bekliyor. Yani kara bela manyak geri gelecek. Bakalım. Hani ki gerçekten ben de sizler kadar merak ediyorum. Çünkü Pani yaklaşık neredeyse bir senedir gitmiş. Aynen bir seneden fazladır gitmiş. Evet bakalım, kamyonu çağırdım. Şimdi gelecek. Pars'ı koyup götüreceğiz Pani'nin yanına. Pars. Evet, kamyon geldi. Şimdi Bay Pars'ı içine koyacağız. Bay Pars. Pars. Ulan Pars. Evet arkadaşlar, Pars Bey'i getirdik. Gel. Amcam. Ha, bu kamyon amcamın. Şimdi koyunlar taşıdığı için koyun gübresi kalmış, Pars biraz kirlenmiş Pars Bey. Oo, Dumanın kızına bakın hele. Dumanın kızına bakın arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Şunun kuyruğuna bakın ya. Yemin ediyorum efsane olmuş arkadaşlar. Yani ben şu an şok oldum. Aynı zindan. Ama var ya yani muhteşem olmuş. Yemin ediyorum bakın aynı zindan. Vallahi çok güzel olmuş ya. Pani. Gel bakalım Pani yanına gidelim bakalım. Ya var ya bu çok güzel olmuş ya. Pani. Sen Pars'ı tanıyacak mısın Pani? Pani. Pani. Yap yap yap. Pani. Pani. Yap yap yap. Oo Pani manyak. Tamam tamam tamam. Pars. Pars Pani. Tanıdı herhalde bu.
Manyak sizi. Yalnız var ya Mahmut, sen dişiye efsane bakmışsın ya. Dişi çok güzel olmuş ya. Vallahi helal olsun.
Yunus Bey, hoş geldin Yunus Bey.
Hoş bulduk. Sağ olasın Mahmut.
Nasılsın? Durumun nasıl? İyisin?
Teşekkür ederim. Yalnız var ya sen dişiye çok güzel bakmışsın.
Ya senin kadar olmasa da idare ediyor.
Yo gerçekten yani eline sağlık. Pars herhalde dişiyi birkaç güne kızana getirir.
Ya Pars iyidir ya.
Yalnız var ya dişi çok güzel olmuş ha. Dişi efsane olmuş. Dur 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 dur, zincirleri birbirine dolaştı. Gel gel gel. Gel gel. Dur dur zincir. Gel Pani gel. Panik. Evet arkadaşlar Pars'ı bağladık.
Sana gelin willkommen.
Pani bıraktık. Şimdi Pani'yi götüreceğiz. Getir getir bakayım, Pars'ın yanına getir. Gel Pani gel. Pani tamamen kaçmaya yönelik. Gel gel dişinin yanına gel. Yalnız dişi efsane olmuş arkadaşlar gerçekten. Ben şaşırdım yani Mahmut. Yani müthiş bakmışsın. Baksana paniği geçmiş yani. Yani bizim kara kadar. Evet arkadaşlar bak çok güzel Pars. Orada Pars'a, Mahmut Pars'a çok iyi bakacak. Yani buna adım gibi eminim. Bak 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 şuna bak. Bu baya güzel olmuş. Baya efsane olmuş gerçekten. Pars. Getir getir götürme getir getir. Getir getir. Bak paniğe bakın hele paniğe bak.
No biçim nas.
Pars Pars.
Pars pars. Ha tabi panili evine بخنقینه ها.
Yo tamam tamam. Yo <laughs> öyle fazla sen çekersen şimdi saldırır o. Gel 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 gel. Getir getir onu getir çek getir getir. Getir getir şimdi paniğin öyle saçma huyları var birden saldırabiliyor. Pars buraya alışınca zaten sürekli geleceğim buraya.
Yunus git Karaş'ta biraz et get.
Evet arkadaşlar yağmur bastırdı. Pani getir, Pani böyle saldıracakmış moduna girdi yine manyak. Gel gel Pani gel. Gel gel gel. Evet arkadaşlar yağmur bastırdı. Ben şimdi Pani'yi araba bindirelim. Yalnız dişi efsane olmuş.
Mahmut dişinin ismini ne koymuşsun?
Fındık.
Fındık. <laughs> Seni fıstık. Aslında fıstık daha iyi. Vallahi Mahmut çok güzel olmuş ya. Ben buna bayıldım. Bakın arkadaşlar kuyruğu falan. Ya mükemmel ya. Bypass. Bypass'ı.
Ulan sen ayağına ne?
Biraz et vermiş. Ver biraz et ver. Evet arkadaşlar. Pars. He öyle öyle ağzına koy Mahmut ya Mahmut. <laughs> Pars burada kendine çok çok gelecek Mahmut. Yani biliyorsunuz Pani'ye baktığını nasıl. Pars'a da çok çok güzel bakacak. Dört dörtlük bakacak. Evet Pani'yi de.
Sen bu köpeğe hiç et vermemişsin.
Ya Mahmut biz senin kadar zengin değiliz ki. <laughs> Evet Pani'yi arabaya koyduk. Pani'yi de şimdi götüreceğiz arkadaşlar. Yağmur başladı. Pani. Evet arkadaşlar Pani kapıya indi baba. Karaya bakın. Gel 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 gel. Gel Pani gel Pani gel gel. Bak. Direkt yavruların yanına gidiyor. Onu zindan hanımla bir şekilde alıştırmamız lazım. Gel gel. Oo Pani Bey. Baba şunlara bak şunlara. Gel gel. Gel gel. Evet arkadaşlar Pani burada şimdi içeri alacağım. Daha sonra bütün köpeklerle Pani'yi tanıştıracağız. Hele hele kara bakın kara bakın. Kara ne bağırıyorsun kara? Gel gel gel. Baba. <laughs> Yavrulara gel. Evet arkadaşlar. Pani yorgun. Biraz dinlensin. Ben de gideyim biraz işlerim var. Pani bizimle. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.